Biraz daha iyi misin?
İyi olmak istiyorum ama o yüzden buraya gelelim istedim. Azize Hanım nasıl bana felaketleri hatırlatıyorsa beyaz suya gelince de tam tersi oluyor sanki. Ne kadar solarsam solayım can suyuma kavuşmuşum gibi hissediyorum.
E hadi. Gel o zaman çiçekler ektiğimiz yere yürüyelim ha? Bir bakalım nasıllarmış. Özlemişler mi seni?
Solmuşlardır onlar Miran.
Niye? Sen nasıl buraya geldiğinde can suyunu buluyorsun? Belki onlar da seni görünce can sularını bulup yeşerirler ha?
Bahardan önce zor ama hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne çok değişmiş her yer. Ama burası da hep aynı.
Kurbanın olayım. Dökme yüzünü Dilşah. Hem sayılı gün. Bir bakarsın gideceğim. Bir bakarsın tezkere elimde döneceğim.
Ne bileyim. İçimde sebepsiz bir korku var. Hem böylesi bile olsa adı ayrılık işte.
Biz ayrılmayacağız ki. Ben askerliğimi bitirip geleceğim. Ondan sonra bize ayrılık mayrılık yok. Hem belki bıkarsın benden o vakit ha?
<laughs> Bıkar mıyım hiç?
Hem sen merak etme. Firar edip edip geleceğim yanına.
Sakın öyle bir delilik etme. Asıl o zaman uzar hasretlik. Sen vakitli git, vakitlice dön.
Döner dönmez evleniriz ha. Düğünümüzü de burada yaparız.
Burada mı?
He, burada.
Yapar mıyız gerçekten?
Yaparız tabii.
Peki ya baba? Ya o farklı bir şey isterse?
Ya biz de iki kere evleniriz ha. Önce gider onun gönlünü yaparız. Sonra da kendi gönlümüzü.
Sen de yoksun. Olamazsın. Oğlum öldü. Annem öldü. Bu hayatta nefes almak için hiçbir sebebim yok artık.
İşte o güzel yüzün yine. He? Elimizi yüzümüzü yıkayıp açılıp ferahlayalım mı? İster misin?
Keşke o kadar kolay olsa Miran. Öyle elimizi yüzümüzü yıkasak bütün öfkemizden, kederimizden kurtulsak.
Arınacaksın tabii. Suyla olmasa bile biz seni yavrumuzu öyle bir seveceğiz ki yaşanılan kötü hiçbir şey aklına bile gelmeyecek. Hadi gel. Hem yüzünü yıkayalım hem de çiçeklerimize bakalım. Dur, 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 dur.
İnerim ben, dur. Al işte dedim ben sana. Solmuşlar.
Ama canlanacaklar. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Çocukluğumda kendi yüzümü yıkadığım gibi yıkayacağım yüzünü.
Nasıl oluyormuş o?
Ondan sonra derin bir nefes alacaksın. Her şey geçip gidecek.
Deneyelim bakalım.
Hemen bakalım. Gel eğil biraz. Hoppa!
Buz gibi su, buz gibi ya.
Zaten mesele buz gibi olması. Ne yapıyoruz? Buz gibi suyu alıyoruz.
Onu bana atma sakın.
Yüzümüze çarpıyoruz.
He. Tamam.
Ondan sonra kendimize geliyoruz.
Of, dondum ha.
Bıyıkların parlıyorsun.
Ya inanır mısın? Geçen bir yerde bir şey okudum. Böyle suyun kenarında birbirine aşık aşık bakan çiftlerin dinle, dinle. Öpüştüklerinde çocukları çok zeki oluyor.
Allah Allah.
İşte hep böyle. Hep böyle gül. Hep gül. Geçti değil mi? Ha? Beyaz su sana her zaman olduğu gibi yine iyi geldi. Çiçeklere can verdiğin yerde sen de güçlendin yine değil mi? E bir de tabii soğuk suyu yiyince...
Ha, sağ ol onun için.
Şimdi benim sana verdiğim gibi senin de bana bir söz vermeni istiyorum. Çok zor biliyorum. Ama geçmişin hiçbir yükünü taşımayacağız Reyyan. Söz ver bana. Bu senin yaşadıklarını hiçe saydığımız için değil, bebeğimiz için. Bizim artık gerçek anlamda bir umudumuz var. Ha? Onunla, onun için herkese, her şeye göğüs gereceğiz. Söz mü? Söz mü?
Ben de çok istiyorum.
Söz ver o zaman.
Söz.
Şimdi bütün öfkeni suya bırakıyorsun. Ondan sonra akıp gidiyor.
Sen beni topraklamaya getirdin buraya galiba. Tamam. Bıraktım, o da kaybolup gidecek artık.
İşte benim Reyyan'ım. İşte benim güçlü kadınım.
Umudumuz için.
Umudumuz için.
Ay, biri mi var orada? Bir garip sanki, bir sorayım mı?
Dur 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 tamam.
İyi misiniz?
Reyyan.
Hayır, belki bir yardımımız dokunur diye. İyi misiniz? O ne öyle?
Bak ne?
Sen çocuğumuzun kalp atışını alarm sesi mi yaptın gerçekten ya?
Yapacağım dedim, yaptım. Hadi hadi hadi.
Nereye?
Umut'la randevumuz var.
Dur!
Dur, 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 sakin. Anlaşmadık mı seninle öyle zıplamak, hoplamak yok diye?
Dur şimdi hadi tamam.
Akıllı bir anne olacaksın sen, yavaş.
Şimdi sırası değil aklım, gel.
Ben de böyleydim oğlum. Sen karnımdayken her hareketin, her kıpırdanışın aklımı başımdan alırdı. Doyamadım sana annem. Doyamadım sana Miran'ım. Doyamadım sana, doyamadım. Ah, annem.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.